Merhaba arkadaşlar, yeni bir Recep Kartal videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda e, bilgisayarımıza görmüş olduğumuz şifreler, e-posta şifreleri, Facebook şifreleri nasıl görünür, nasıl görebiliriz? Şöyle bir şey daha önce başıma geldi. E, uzun zamandır şifremi girmiştim, kaydetmiştim. E, iki aydır girmiyordum, üç dört aydır girmiyordum. Şifremi unuttum. Ve ama e, bilgisayarıma kayıtlı, bilgisayarıma format atamadım. Ondan sonra e, Chrome ayarlarına girip kurcalayarak şifremin görüldüğünü gördüm. Bu bir güvenlik açığı bence. Ne soracaksınız? Siz diyelim e, başka bir başka bir yer bilgisayarda oturun ve tüm bilgisayarınızdaki kayıt ettiğiniz şifrelerin hepsini görebilir. Bunu nasıl yapar? Şimdi beraber göreceğiz. Bilgisayarımızın sağ köşesindeki İngilizce anahtarı olan seçeneğe tıklıyoruz. Oradan ayarlar kısmına girip gelişmiş ayarlar göster diyoruz. Şifre ve forumlar. Web şifre kaydını öner diyor. Şifre yönetimi. Görmüş olduğunuz gibi burada benim bütün bilgisayarıma girdiğim e-posta şifrelerim olsun, kullanıcılarım olsun hepsi A'dan Z'ye gözüküyor. Bunlar nasıl gözükebilir? Şu sol tarafı tıklayarak şifremi göster seçeneği var. Ben bu şifremi göster seçeneğine bastığım an buradaki şifremi gösterecek. Başkası kötü amaçlı bir insan buraya girip ayarlardan görüp şifrenizi alıp çok rahat kullanabilir. Size önerim bilgisayarınıza aşağı şifre kaydetmeyin ya da başkasının bilgisayarına aşağı şifre kaydetmeyin. Gizli moddan girin ya da girdikten sonra geçmişi kesinlikle silin. Görünmesin. Bu benim tavsiyem. Ee, başka bir videomda görüşmek üzere. Herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.